Merhabalar, yepyeni bir Clash Royale videosuna hoş geldiniz. Nasılsınız? Oyunun meta içinden geçti ya. Öyle bir meta var ki. Abi oyun mu metanın içinden geçti? Meta mı oyunun içinden geçti bilmiyorum ama harika bir meta destesi hazırladım size. Hemen ilk mücadelemize başlayalım. Pekka'yı sevenler bu desteği kaçırmasın. Gerçekten çok güçlü bir deste oldu. Ve bu yeni yavru ejderle bu Pekka inanılmaz uyum sağlıyor. Haydi bismillah diyelim, ilk maçımıza başlayalım. Ben Pekka oynamayı çok seviyorum. Başlangıçta Pekka atmayı her ne kadar sevmesem de yanlış yerden attım. Bir kare yukarıdan atacaktım. Bir vurdu. Hiç vurmaması lazımdı. Bir tane vurdurdum ama sağlık olsun. Yapacak hiçbir şey yok. En azından 4 iksirin... Allah ibne destesi geldi şu diye. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Abi hiç sıkıntı yok. Hemen onun içinden geçelim. Milyonlar. Milyonlar. Milyonlar abi Pekka'mı ne yazık ki milyonlar yedi. Çünkü küçük ejderim çok geç geldi ama sıkıntı yok. İstediğim hasarı çıkaramadım. Daha iyi hasar çıkarabilirdim ama ufak büyüsü olmadığı için bu destenin, yani havaya karşı, o yüzden biraz sıkıntılı. Neyse Pekka bu iki tane barbarın, elit barbarın içinden bir geçsin, ağzını burnunu kırsın ona. Sıkıntı yok. Sağdan bir tık hasar alacağız fırından ama no problem. Pekka gidiyor kardeş. Pekka gidiyor. Yine domuz binicisini bir sallayalım. Çok güçlü deste abi. Yine minyon sürüsü gelebilir. Oo, baba geldi. Ama içinden geçtik babanın da. Yine vuruyoruz. İki tarafa da hemen hemen eşit hasar verdik. Bunda problem yok. Gördüğünüz gibi hemen içinden geçiyoruz hızlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde içinden geçtik. Şu barbar varını da atalım. Tamam. Buna da sadece yaramazla sağ taraftaki domuz birincisini durduracağım. İnanılmaz bir atak yapacağım şimdi ona. Aklı hayali karışacak. Ulan diyecek ki şoti sen ne yaptın bana? Şoti sen bana ne yapıyorsun diyecek. Sol taraf böyle tatlı tatlı vuruyor. Sağ taraf fırın Pekka'ya karşı. Ama burada bir sürprizim olacak. Hemen Pekka'yı bir çıldırtalım. Şimdi minyon sürüsü gelecek. Bekliyorum. Geldi ama gördüğünüz gibi yavru ejder içinde nasıl hızlanıyor Pekka abi. Anında yapıştı kuleye. Anında yapıştı yedi kuleyi. Lan Pekka. Abi buradan artık birazcık şeye girmemiz lazım. Anam fanteziye kaçıyordum. Pekka sana güvendim ama olmadı bu iş ya. Neyse hemen yaramaz şunu hızlı hızlı eritsin. Buna Pekka geliyor. Şuna Pekka atacağım abi. Bıraktım, şu an fantasy time yapıyorum. Evet birazcık saçmaladık. Ama yaramaz. Senin bunların ağzını burnunu kırman lazım. Bak oğlum o kadar saldık seni orada dövesin diye kule aldırdın ya. Bu ibne karta kule aldırdın be kardeşim. Olacak iş mi bu ya? Vallahi olacak iş değil bu ya. Oğlum yavru ejderimi kesti lan bu. Neyse sıkıntı yok. Hemen şöyle bir milyonları bir temizleyelim.
Oraya da pek abi yine geldi. Neyse buradan Pekka şunun icabına baksın. 3 taş atacağım ben bu ite. Lan ito sana 3 taş atacağım ben. Hayır kardeşim vurdurmam be. Vurdurmam. Kusura bakma yani o kadar da değil. Ben size vurdurmam. Kusura bakmayın. Yani her ne kadar ibne destesi oynasan da ben sana vurdurmam abi. Çift Pekka yapalım. Yavruyu atalım. Çift Pekka geliyor. Yavru geliyor. Lan biri bu Allah'ını seversen bizi durdursun biri be. Bizi kim durduracak lan şimdi? Kim durduracak lan? Allah Allah. Hem ibne destesi almış gelmiş karşıma bana şov yapıyor. İlk deste gerçi Arapmış herif. İlk desteğiyle böyle bir gittik. Hemen ikinci desteği göstereyim size. Bu deste gerçekten çok güçlü, tavsiye ederim size. Şu an oynadığım desteden bahsediyorum. Şimdi ikinci desteden bahsedelim. Evet birazcık şeyler geldi, kartlar geldi. Şimdi ben kendi ana desteme muhafızlara, ki muhafızlar şu anki metada bana kalırsa dezavantajlı durumda. Çünkü yavru ejderha içinden geçiyor abi muhafızların. Hele evrimiyle falan baya baya sıkıntı yaratıyor. Ama ona rağmen ben şöyle bir muhafız desteme, muhafız oynamayı sevenler için bunu kartı ekledim. Ekleye gelin, beğenirseniz bu desteğiyle de oynayın. Çok fazla maç attığımı söyleyemem ama ben muhafızları da seviyorum. Sevdiğim için de oynuyorum. Şu sol tarafta iskelet krala bir güzellik yapalım. Yapma, yanlış attım, ana küreyi açtım. Sıkıntı yok, dezavantajlı olalım. Hiç problem değil bizim için. Biz dezavantajlı olmaya alışkınız. Dezavantajlı şoti bayılır. Ya gerçi yavru vurdurmayalım abi. Vurdurmayalım. Lan sarmaşığı attı adam. Benim yavru ejderime diz çöktürdü. Şerefsiz. Sıkıntı yok. Anam güçlü madenci. Gel yavrum buraya. İki top da ağzını burnunu kırsın senin. Hala vuruyor ya. Bu arada iki top vuruyor. Hasarı, atlayış hasarını yiyoruz ama gördüğünüz gibi anında yok ediyoruz onu. Şu an ana kulesini de açtım adamın. Büyük bir mallık yaparak. Çünkü şoti mallık yapmayı sever. <laughs> Şoti mallık yapmayı çok seviyor. Güçlü madenci bu arada kulenin içinden geçti geçiyor. Yine mi attık muhafızları? Şu an en güçlü şeyi kullanacağım ama kullanamadım. Bir sonraki tura saklarım artık. Yapacak hiçbir şey yok. Zaten muhafızlar gördüğünüz gibi. Aa, sarmaşık boşa gitti. Lan gözlerim kör oldu. Sarmaşık boşa gitti. Biz adamın ana kulesini açtık. Adam bize sarmaşığı boşa attı ya. Şimdi yavru ejderi bir daha bekleyeceğim. Bir sonraki muhafızlar için. Adam umarım oyunu bırakmamıştır. Galiba bu arkadaş oyunu saldı. O zaman yapacak hiçbir şey yok. Hızlı bir şekilde bitirelim. Adam oyunu saldı abi. Ne yapsın şimdi şotigame ya? Abi şotigame buna ne yapsın? Adam oyunu bıraktı ama ya. Allah Allah ya.
Git oğlum, bu onuru sadece sana bırakıyorum güçlü madenci. Git şu müllerin içinden geç lan. Madem oyun bıraktın. 2 dakikada şoti içinden geçti. Muhafızlar desteme de uyum sağladığını düşünüyorum. Güzel oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yani muhafızları oynamayı seven varsa aranızda mutlaka bu desteği denesin. Şu an videoda hoşunuza gidiyorsa hemen like atıp, hype atıp abone olarak destek olmayı unutmayın. Hemen son destemize geçiyorum. Bu deste tam bir değişik bir deste. Şu an tam anlamıyla koç binici. Yok lan, bu deminki destemiz. Ha, bu desteden bahsediyorum. Bu destede de koç binicisi var. Prensle, hatta şöyle bir saniye. Şu evrimli fırının yerine burada ejderhayı ekliyoruz. Ve ekledikten sonra 3. maçımıza başlıyoruz. Tekrar hatırlatalım. Like atıp destek olmayı unutmayın. Yepyeni bir savaşa geldik. Hoş geldik. Çok acayip bir deste, zor bir destedir. Bakalım nasıl biz bu destenin altından kalkacağız, merak ediyorum. Anam, mezarlık mı geliyor karşımızda? Topla mezarlık abi büyük sıkıntı. 6x oraya kullandı, 3x oraya kullandı. Biz de buraya kullandık. Ama şey geldi. Sıkıntı yok, bakalım şöyle buz büyücüsüyle hiç hasar almadan geldi herifler ya. Bizde de buz büyücüsü var. Biz de buz büyücüsünü şöyle koyalım. O buz büyücüsü tanklarken yavru ejderha arkada bunu devirsin. Bunlar da buraya bir kessin milyonlar. Tamam mı? Yoksa bu kuleyi yaklaştırırsak bizim içimizden geçer. Kuleyi yaklaştırmadık ve şu an atağa kalktık. Bakalım bize nasıl bir karşılık verecek. Çok güzel. Miyon çeteyi attı ama senin çeteni atman bize bir şey fark etmiyor be kardeş. Şimdi bunu yine buraya bir çekelim. İkisi birden vursun. Tomruk atmayacağım iki tane çeteye. Şöyle buraya bir prens atmak istiyorum. Hoppa, bayağı tehlikeli oldu bu iş. Bu işte benim hiç hoşuma gitmedi. Şu tomruğu mecbur kullanacağım. Ya bu iş benim hiç hoşuma gitmedi. Çok kötü oldu. Bayağı bir hasar yedim. Nasıl şoti dönecek bu işten acaba? Ben de çok merak ediyorum. Bakalım, merak konusu. Yani gider ayak ona 5 iksir orada harcattık. O benim için bir avantaj. Kuleye vurmasını isteyeyim mi? Şöyle bir tane vurdurduk. Şu biniciyi biraz geriden atıyorum. En azından tanklayalım. Güzel bir dondurma. Güzel bir dondurma attık. Bak binici orada tatlı tatlı çalışıyor. Yalnız yavru ejderha çok güçlü bir kart. Ama hasarı ne yazık ki yetmiyor. Yani hasarı çok düşük arkadaşın. Arkadaşın hasarı düşük olduğu için de yani istediğimiz hasarı çıkaramıyoruz onda. Öyle bir dezavantajı var. Ama yanındaki kartları güzel ayarlarsanız çok işe yarıyor gerçekten.
Bu arkadaşı kesmeye çalışacağız şimdi. Kestik. Bu da gitti. Çok güzel yerde duruyor. Kule görecek mi? Abi büyük sıkıntı bu ya. Abi bu çok büyük bir sıkıntı bu. Bu dörtlü kartı ben nasıl durduracağım? O da beni tankladı. Ben de onu tankladım. Şu milyonları attım. O esnada bir şey oldu. Şimdi sıra bizde. Şimdi sıra bizde. Şunu da atalım. Şimdi yavru. Ve şimdi dondurma. Güzel bir dondurma. Hadi oğlum uçun. O da beni dondurdu. Ben de onu dondurdum. Abi şuraya bak. İkimiz de donduğumuz zaman birbirimize verdiğimiz hasarlar gerçekten çok düşük oluyor. O yüzden biraz canım sıkılıyor. Ama ona rağmen almayı başardık mı? Valla başaramayabiliriz. Çok güzel durdu. Savunmada da iş yaptı. Dondurmayı attı bize ama Şotigame geçirdi. Çok güzel maçtı. Çok yakın maçtı. Ve böylece 3 tane desteği de size de tanıttım. Bu arada şöyle bir şey var. Pastro'yu aldım. Evrim için ama sarmaşık kartı için daha gidip Supercell'e bayılmadım. Amacım buradan bir tane sarmaşık çıkarabilirsem eğer onu elimdeki kartlarla maxlamaya çalışıyorum. Bir sürü joker kart. Aha bir tane şey geldi. Joker kartmış. Olur. Zaten bizde şu an ihtiyacımız vardı. İkisinden de destemde olduğu için hiç önemli değil. Hiç önemli değil. İkisi de deste var. Hadi lan sarmaşık ver. Şoti'ye acaba sarmaşık verecek mi ya bu sandık? Şoti'ye sarmaşık vermeni rica ediyorum senden. Bırakalım şampiyonlukları. Ne geldi? Olmayan bir tanesi gelsin. Tamam, bu bizde yoktu. İmparatoriçe aldık. Bunlardan ikisi de var. Bir tane olmayan bir şampi. Şundan yok. Tamam, Boss Haydut'u da aldık. Sarmaşığı çıkaramadık henüz. O yüzden biraz sıkıntılı. Şunları hemen açalım. Tak tak tak. Destansı. Sarmaşık gelme ihtimali var. Buz golemi attı. Beşleri alalım. Beş taşları. Beş taş oynarız belki Supercell'le. Bakalım. 3 olan Ender'de kaldı. Ender'den çıkacak hiçbir şey bizi ilgilendirmiyor. Destansı bir sandık. Destansı sandıktan bir sarmaşık atar mı acaba? Lan sarmaşık. Müyan attı. Sarmaşık. Ruh. Ründevi. Sarmaşık. Öfke. Dev Goblin. Yeni karttan yine gelmedi. Supercell onu ısrarla parayla almamızı isteyecek ama nah alırım. Sarmaşık yani mecbur, belki sizler istiyorsanız sizler için alabiliriz ama normal şartlarda almayı hiç düşünmüyorum. Gel yavrum. Yine destansıdan iskelet geldi ve başka bir şey gelmedi. Şu iki destansıya döndü. Hadi.
Yeni kart gelmedi. Para geldi. Hala şansımızı deniyoruz. Şunları bir toplayalım. Joker kartlar. Buradan gelme ihtimali olabilir mi? Hadi yavrum. Yine yok. Buradan çıkma ihtimali var mı? 3 oldu. Şu an destansı. Sarmaşık gelme ihtimali yüksek. Ama onun yerine baba gibi joker kart geldi. Bu daha verimli. Ama sarmaşık gelse en azından maxlardık. Bir sonraki videoda sarmaşık desteleriyle oynardık. Şuraya baksana, bir sürü var abi. Envanter dolu ya. Gel yavrum. Sarmaşığı bekliyorum. Destansı yapalım seni lütfen. Vermedi abi. Yine vermedi. Zaten bok gibi şey verdi. Kule görünümü almışız. Ne yapacaksak bunu artık. Çok merak ediyorum. Geçelim. Oğlum nereye soktun lan beni? 4 tane kaldı. Son. Bakalım iki o joker kutulardan gelir mi bir şey? Hiç bilmiyorum ama deneyeceğiz şansımızı. Hadi sevgilim. Destansı sarmaşık. Yeni kart. Gelmedi yine. 1, 2. Bu hiç dönmedi abi. Tek yıldızda kaldı. Şanssızmışız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şu an bütün hepsini harcadık. Hiçbir şey gelmedi. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ve hemen lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.